Aynı zamanda komşu Bekir Mahallesi'nde de başkanım. Bunlar da kazıyor. O kapak da orada var. iki bin beş yüz kaldırım tamiratlarımızı yapıyoruz.
Normalde şuradan şuraya.
Şurası. Evet.
Şu anda burayı yapıyorsunuz.
Evet, şu an
Evet başkanım.
Evet, şurada.
burası yapılıyor.
Ama şu yeşil olan her yer
Yollarımız.
Şurası.
Şurası da kazıdık başkanım,
Şurası da kazıdık.
Kazıldı, yapılacak.
isterseniz orayı bir görürsünüz.
geçelim.
İleride başkanım.
Yarın da nasıl oraya
Ee, ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tam burası daha önce garaj olarak kullanılan bir bölgeydi. Buranın tahliye edilerek hem okul inşaatımızın tamamlanmasını sağladık. Ee, şimdi de okul inşaatı biter bitmez belediyemiz sağ olsun hızlı bir şekilde bu bölgenin asfaltlanmasını gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Bekir Bey Mahallesi'nde de asfalt çalışmaları devam ediyor. Ee, böylece yirmi beş Aralık ve Bekir Bey mahallelerimizde şimdi ve diğer tüm Şahinbey'in bölgelerinde e, vatandaşımızın e, sokaklarının daha temiz, daha konforlu e, olması için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Ben başkanımıza ve ekibine bugün burada bu sıcağın, kırk derece sıcağın altında emek veren tüm çalışanlara teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, Şahinbey Belediyesi olarak biz de vatandaşlarımızın ulaşımını kolaylaştırmak, mahallelerimizin görünümünü güzelleştirmek adına yoğun bir şekilde asfalt ve kilit, kilit taşı çalışmalarımıza, kaldırım çalışmalarımıza aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Ee, kendi kurduğumuz asfalt plantinde asfaltlarımızı üretiyoruz. Şu anda da yeni bir plant aldık. Mevcut e, kapasitemizi yüzde elli daha arttırıyoruz. Saatte iki yüz kırk ton kapasiteli yeni asfalt plantimizde büyüyen ve gelişen Şahinbey'imizin yeni gelişen bütün bölgelerini asfaltladığımız gibi bir taraftan da yıpranan e, asfaltların da yenileme çalışmalarını yapıyoruz. Şu anda yirmi beş Aralık mahallemizdeyiz. Bir taraftan Bekir Bey mahallemizde çalışmalarımız devam ediyor. Bir taraftan diğer mahallelerimizde, yani Şahinbey olarak her mahallede ihtiyaç duyulan her yerde asfaltlama ve kilit taşı kaldırım çalışmalarımıza aralıksız bir şekilde devam ediyoruz.
Atalarımız der ki yol medeniyettir. Şahinbey Belediye Başkanımız Türkiye örnek olacak şekilde yaşanabilir, sağlıklı bir şehir oluşturmak adına tüm gücüyle sahada. Ben bu sıcak altında e, emeği geçen tüm ekibe ve başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ederim.